Mülk Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mutlak hükümranlık elinde olan Allah, yüceler yücesidir ve O'nun her şeye gücü yeter. O ki, hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O, mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. O ki, birbiriyle ahenktar yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak. Bir bozukluk görebiliyor musun? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir bak. Göz aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Andolsun ki biz en yakın olan göğü kandillerle donattık. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. O ne kötü dönüştür. Oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı uğultuyu işitirler. Neredeyse cehennem öfkesinden çatlayacak. Her ne zaman oraya bir topluluk atılsa, onun bekçileri onlara, "Size korkutucu bir peygamber gelmemiş miydi?" diye sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Evet, doğrusu bize korkutan bir peygamber gelmişti. Fakat biz yalan saymış ve Allah'ın bir şey gönderdiği yok. Siz olsa olsa büyük bir sapıklık içindesiniz demiştik. Ve şayet kulak vermiş veya aklımızı kullanmış olsaydık şu alevli cehennemin mahkumları arasında olmazdık diye ilave ederler. Böylece günahlarını itiraf ederler. Artık Allah'ın rahmetinden uzak olsun o alevli cehennemin mahkumları. Fakat daha görmeden Rablerinden korkanlara gelince, onlar için gerçekten hem bağışlanma hem de büyük mükafat vardır. Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun. Bilin ki O, kalplerin içindekini bilmektedir.
Hiç yaratan bilmez mi? O en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Yeryüzünü size boyun eğdiren O'dur. Şu halde yerin omuzlarında dolaşın ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ancak O'nadır. Gökte olanın sizi yere batırıvermeyeceğinden emin misiniz? O zaman yer sarsıldıkça sarsılır. Yahut gökte olanın üzerinize taş yağdıran bir fırtına göndermeyeceğinden emin misiniz? İşte bu tehdidimin ne demek olduğunu yakında bileceksiniz. Andolsun ki onlardan öncekiler de yalan saymışlardı. Ama benim karşılık olarak verdiğim azap nasıl olmuştu? Üstlerinde kanatlarını aça kapata uçan kuşları görmediler mi? Onları Rahman olan Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz O her şeyi görmektedir. Rahman olan Allah'a karşı şu size yardım edecek askerleriniz hani kimlerdir? İnkarcılar ancak derin bir gaflet içinde bulunmaktadırlar. Allah size verdiği rızkı kesiverse, size rızık verebilecek olan kimdir? Hayır, onlar azgınlık ve nefrette direnip durmaktadırlar. Şimdi yüzüstü kapanarak yürüyen mi yere daha iyi erişir, yoksa doğru yolda düzgün yürüyen mi? De ki, sizi yaratan, size işitme duyusu, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde çoğaltıp yayan O'dur. Ancak O'nun huzuruna gelip toplanacaksınız. Doğru sözlüyseniz bu tehdit hani ne zaman derler. De ki, o bilgi ancak Allah'a mahsustur. Bense sadece apaçık bir uyarıcıyım. Ama onu yakından gördükleri zaman inkar edenlerin yüzleri kararacak ve işte sizin isteyip durduğunuz budur denecektir. De ki, Allah beni ve beraberimdekileri yok etse veya bizi esirgese, inkarcıları yakıcı azaptan kurtaracak kimdir?
De ki, O çok esirgeyicidir. Biz O'na iman etmiş ve sırf O'na güvenip dayanmışızdır. Siz kimin apaçık bir sapıklık içinde olduğunu yakında öğreneceksiniz. De ki, suyunuz çekiliverse, söyleyin bakalım, size kim bir akarsu getirebilir?